Ali Sünlüklü ile Bakış Açısı programında AK Parti Bursa Milletvekili Bedrettin Yıldırım ile sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi Bedrettin Bey, önümüzde <clears throat> merakla sonucu beklenen genel seçimler var.
Hı hı.
2015'in ikinci yarısına yakın olacak, ilk yarısının sonunda.
Hı hı.
Burada AK Parti'nin Türkiye genelinde ve Bursa genelinde beklediği oy oranı nedir?
7 Haziran seçimlerinde inşallah AK Parti hepimizin de bildiği gibi hiç bizi mahcup, milletimiz AK Parti'yi mahcup etmedi. AK Parti de milletimize verdiği taahhütleri yerine getirdi. Çok büyük projelere imza attı AK Parti. Elbette bu projeleri gerçekleştirirken hatalar da yaptı. Belki bir takım projelerde daha sağlıklı düşünülebilirdi ama Türkiye bir baştan bir başa değişim ve gelişimi sağladı. Bu 9. ya da 10. seçim olacak AK Parti'nin 7 Haziran seçimleri. İşte iki tane referandum, genel seçimler, yerel seçimler ve her seçimde AK Parti oylarını artırarak Sayın Cumhurbaşkanımızın seçimde de %52'ye varan ki Bursa'da bu seçimde Türkiye ortalamasının üstüne çıktı. Başarı gösteren bir siyasi hareket. Biz 2007 Haziran 2015 seçimlerinde %48 ile 50 bandında bir oran bekliyoruz. Böyle bir hedefi önümüze koyduk. Takriben 330'da 350 kişilik bir grup oluşturmanın peşindeyiz. Yani 330'un üzerinde bir milletvekili.
Yani hedef anayasayı değiştirmek aslında, değil mi?
Elbette anayasamızı daha sivil bir anayasaya dönüştürmek gibi bir görevimiz de var. Böyle bir hedefi de koyduk. Allah bizi mahcup etmesin. Bu gayreti göstereceğiz Türkiye'de.
Peki muhalefet partileri anayasayı değiştirmenizi neden istemiyorlar?
Muhalefet partilerinin istediği bir şey var mı Türkiye'de? Bana sorar mısınız? Yani şu Bursa'da muhalefetin istediği bir şey var mı? Bursa'da yatırım yaparız, muhalefet karşı çıkar. Muhalefet kimi STK'ları tahrik eder, onları organize ederek yatırımlara karşı çıkar. Muhalefet santrallere karşı çıkar. Muhalefet nükleer santrale karşı çıkar. Muhalefet yola karşı çıkar. Muhalefet köprüye karşı çıkar. Yani muhalefetin tek işi karşı çıkmak. Ya kendileri yapamaz ama kıskanırlar. Kıskanmasınlar, çok çalışsınlar, kendileri de yapsınlar. Milletten oy alsınlar, yapsınlar. Ama ne yazık ki Türkiye'de muhalefetin böyle bir açmazı var. 12 yıldan beri muhalefetin beyni döndü, başı döndü. Her seferinde işte gitti gidiyor AK Parti diyorlar. Her seferinde AK Parti oylarını artırarak geliyor. Muhalefet çılgına dönüyor.
Aslında çılgına dönmemeleri lazım. Nerede yanlış yaptıklarını millete iyi anlatmaları lazım. Biz Türkiye'de değişim ve gelişimi ciddi şekilde tamamladık. Hakikaten çok büyük projelere imza attı AK Parti. Bugün Bursa'dan Van'a kadar, Bursa'dan Ağrı'ya kadar, Bursa'dan Edirne'ye kadar, Bursa'dan Mersin'e, Urfa'ya kadar duble yollarla çok keyifli seyahatler yapıyoruz. Türkiye 81 vilayetine üniversite kurdu. Türkiye 70'e yakın iline havalimanı yaptı, havaalanı yaptı. Yani Türkiye'de 50 milyon insan hava yoluyla taşınıyor. Şimdi Türkiye dünyanın sayılı havalimanını İstanbul'da inşa etmeye başlayacak. Türkiye tüp geçitle büyük bir projeye imza attı. Ya şimdi bunları saymakla bitiremeyiz. Biraz önce söyledim. Ama bunların her birisi muhalefetin sert eleştirilerine hedef oldu. Bunu doğru bulmuyoruz. Bursa'da da bunu yapıyorlar. Mesela Bursa'da bizim Keles Orhaneli'de milyon tonlarca kömürümüz dağın altında, dağın içinde. Biz bunu termik santrale dönüştürelim. Termik santrallere dönüştürerek enerji üretelim. Hayır olmaz diyorlar. Peki İran'dan ya da Rusya'dan 400 dolara gaz alıp da enerji üretmek mi daha iyi, yoksa kendi doğal kaynaklarını tüketerek mi enerji üretmek? Muhalefet buna da karşı. Muhalefet nükleer santrale karşı. Fransa'da onlarcası var, Almanya'da onlarcası var, Amerika'da yüzlercesi var. Böyle bir muhalefetle Türkiye karşı karşıya, bunu kabul etmemiz mümkün değil. Biz AK Parti olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Muhalefet ne derse desin biz yolumuza devam edeceğiz.
Şimdi vekilim, yolumuza devam ederken son günlerde yeni çıkan güvenlik paketi ve en çok da tartışılan makul şüpheli olayı. Bunu biraz anlatır mısınız kamuoyuna? Bu güvenlik paketi nasıl, neler içeriyor? Bir de makul şüphelinin tanımı nedir tam olarak?
Şimdi tabii bu paket önümüzdeki hafta muhtemelen meclis gündemine gelecek. Hazırlandı. Bakın Türkiye'de 6-7 Ekim'de olaylar oldu Türkiye'de. Güneyde, Güneydoğu'da bazı şehirlerimiz tarumar edildi, yağmalandı, dükkanlar yağmalandı, insanlarımızın evleri ateşe verildi. Yani maskeyi yüzüne kapatan, eline molotof kokteylini alan otobüslere atarak genç kızlarımızı otobüslerde yakma cihetine gittiler. Bunlar artık olmayacak. Kimse yüzünü maskeleyerek molotof kokteyli atan bir kişi ağır cezayla cezalandırılacak. Artık bunları hoş görmemiz mümkün değil. Bu ülkeden huzurunu bozan, bu ülkedeki huzur ve asayişi bozan kimseye müsaade edilmeyecek. Niye muhalefet bunlardan rahatsız? Efendim makul şüpheli. Elbette yani siz şimdi görüyorsunuz tehlike geliyor üzerinize. Siz ona arama yapamıyorsunuz. Polisten, mahkemeden karar çıkaracaksınız. Hakimi bulamıyorsunuz, savcıyı bulamıyorsunuz. Yani o arada o gereğini yapıyor, patlatıyor bombasını.
Bu konularda daha titiz ve daha dikkatli bir anlayışı bu yasa getirecek Türkiye'nin gündemine. Türkiye'deki 77 milyonun huzur ve sükûnu için biz elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Kimse kusura bakmasın. Kimsenin can ve mal güvenliğini tehlikeye düşürecek davranışlara hiçbir zaman müsaade etmeyeceğiz. Bu konuda kararlıyız. İnsanımızın huzuru önemli, insanımızın mal ve can güvenliği önemli. İşte bakın biraz önce konuştuk. Özgecan Arslan'a yapılan iğrenç şeyi, insanlık vahşet dolu bir anlayışı nasıl cezalandıracağız?
İnsanlık dışı.
İdam olmasın. Olmasın ama bunların sayısı çoğalıyor. Biz güvenlik paketini inşallah meclise getireceğiz. Milletimiz memnun kalacak. Muhalefetin memnun kalıp kalmaması çok da bizi ilgilendirmiyor. Milletimizin kahri ekseriyeti bu güvenlik paketinden mutlu olacaktır diye düşünüyoruz.
Şimdi <clears throat> diğer sorulara geçmeden şu anda birazdan bizi arayacak şanslı dinleyicilerden bir kişiye kahvaltı ikram edeceğim Burfaş tesislerinde. 256 56 33'e telefonlarınızı bekliyorum. Sadece bir soru soracağım. Soruyu bilene kahvaltı hediye edeceğiz. Şimdi vekilim, telefon gelmeden önce ben size şunu sorayım. Şimdi ülkenin <clears throat> huzurundan, istikrardan bahsettik. HDP'nin baraj altında kalması Türkiye için bir risk midir? Bu Selahattin Demirtaş'ın parti olarak seçime gireceğiz demesi bir çeşit tehdit mi?
Şimdi Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanı adayı olunca biraz Türkiye'yi tanımaya çalıştı. Esasen HDP önce bir Türkiye partisi olması lazım. Bir bölgenin partisi olmaması lazım. Bakın AK Parti Türkiye'nin her ilinde, her ilçesinde var. Ama Selahattin Demirtaş'ın lideri olduğu, eş başkan olduğu parti Türkiye'nin sadece dar bir bölgesinde var. Biz 30 yıl süren kirli bir savaşın sonlandırılması konusunda kararlı adımlar atıyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanı, hükümetimiz, yani 30 yıl Kürt ve Türk insanını birbirine düşürmek için, bir kardeş kavgası çıkarmak için elinden gelen gayreti gösterdi. Onlarca, binlerce insanımız şehit oldu. Öğretmenimiz, hemşiremiz, askerimiz, polisimiz. Bu olaylara son vermenin zamanı geldi ve bu işi de AK Parti gibi bu ülkenin milli partisi üstlendi ve Biz bu barış sürecini götüreceğiz. Barış sürecini götürmeye çalışırken en çok HDP'nin karşı çıkmasını da anlamış değiliz. Onlar karşı çıkıyorlar. Barıştan rahatsız oluyorlar. Niye? Sopayla, silahla bölgedeki insanları korkutarak oy tabanlarını korumaya çalışıyorlar ve oylarını artırıyorlar. Bunun önüne geçmenin yolu elbette ülkede demokratik bir sürecin devam etmesi, barışın gelmesi, silahların bırakılması. Bu konudaki gayretimizi milletimiz biliyor. HDP'nin barajı aşıp aşmaması bizi çok ilgilendirmiyor. Çalışırlar. Ülkenin batısında da, kuzeyinde de, güneyinde de, İç Anadolu'sunda da kendilerini iyi anlatırlar. Biz savaştan yana değiliz, barıştan yanayız, kardeşlikten yanayız derler. Millet onlara oy verir. %10 barajını yakalarlar. Ama bu anlayışlarıyla, bu kafalarıyla 6-7 Ekim'de Cizre'de, Şırnak'ta, Hakkari'de, Diyarbakır'da şehirleri yağmalatan bu anlayışla baraj aşma şansları yok. Aşmazlarsa kıyamette kopmaz. Uslu uslu otururlar. Kürtlerin temsilcisi HDP değil. Biz o bölgeden onlarca milletvekilimiz var. Ciddi şekilde oy alıyoruz. Tabii Kürtlerin temsilcisi HDP'nin olmadığı gibi CHP de değil maalesef. Yani MHP hiç değil. Yani diğer partilerde o bölgede bir örgütlenseler, yeterince oy alsalar belki bu barış süreci daha hızlı gidecek ama ne yazık ki muhalefet bu barış sürecine karşı, HDP de barış sürecine karşı göstermelik olarak barıştan yanayız diyor Selahattin Demirtaş ama el altından da sopa gösteriyor. El altından da orada Diyarbakır'da ya da o bölgedeki kimi şehirlerde, kasabalarda kendilerine muhalif Kürtlerin evlerini işaretliyorlar ve onları o bölgeden göçe zorluyorlar. Bu mu demokratik bir anlayış? HDP önce demokrasiye inanacak. Önce özgürlüklere inanacak. Önce baskıdan ve silahtan nemalanmayacak diye düşünüyorum. HDP'nin %10 barajı geçme ihtimali çok zayıf. Geçmesi de dünyanın sonu değil.
Yani <clears throat> şimdi siz anladığım kadarıyla HDP'nin barajın altında kalacağına inanıyorsunuz.
Hiç kimseye bu ülkede paralel devlet içindeki örgüt gibi bu ülkenin bir küçük yerinde ameliyata fırsat vermeyiz. Hiç kimse bu ülkenin birliğine, bayrağının tekliğine karşı bir eyleme giremez. Türkiye'nin, Türk milletinin çok sert tepkisini görür. Çok sert yaptırımlarını görür.
Peki son zamanlarda medyada Kadir İnanır'ın HDP'den aday olacağı şeklinde magazinsel haberler çıkıyor. Siz kişisel olarak nasıl bakıyorsunuz Kadir İnanır'ın adaylığına?
Vallahi
Yani sadece Kadir İnanır mı inanır buna, müthiş esprideki gibi?
şimdi bir takım kişiler geçen dönemde meclise geldiler. Kimi türkücüler, kimi sanatçılar ama biz onları hiç mecliste görmüyoruz. Meclis çalışmalarında görmüyoruz. Kadir İnanır da ismen meclise gelir ama kendisini çok görmeyiz mecliste. Yani onların isminden yararlanmak ayrı bir şey. Onların meclis çalışmalarına katkıda bulunması ayrı bir şey. Bunların yapmacık hareketler olduğunu biliyoruz. Biz bunlardan ne HDP'ye ne de CHP'ye bir fayda gelmez.
Yani Kadir İnanır Yeşilçam dışında siyasette çok başarılı olacağına ihtimal vermiyorsunuz yani.
Valla biz tabii biz de geçen 2011 seçimlerinde bir takım işte futbolcuları şunları bunları partimize kattık ama hiç de faydasını görmedik.
Hakan Şükür'ü kastettiniz sanırım.
Valla ben öyle konuştum işte.
Şimdi vekilim, konu vekillikten AK Parti'den açılmışken bu sene AK Parti'de Bursa'da milletvekili aday adaylarının sayısında neredeyse yani çok büyük bir artış, patlama ocağı gözüküyor. Her gün 4-5'er kişi dosyasını teslim ediyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Neye bağlıyorsunuz bunu?
Milletimiz AK Parti'nin başarılarını görüyor. Ne olursa olsun, muhalefet ne derse desin, kimi basın organlarının AK Parti'ye düşmanlığı ne olursa olsun, hakikaten AK Parti Türkiye'nin bir değeri, Türkiye için bir değer. O yüzden partimiz büyümeye devam ediyor. Bizim hedeflerimiz büyük. 2023 vizyonunu, 2071 vizyonunu koyan başka bir parti var mı bu ülkede? Yani biz bir adım atıyoruz, muhalefet arkadan gelmeye çalışıyor, yetişmeye çalışıyor. AK Parti büyük bir parti olunca elbette çok sayıda başvurularda normal karşılamak lazım. Bizim seçildiğimiz yılda 2011'de de zannediyorum 270 civarında bir aday adayı başvurusu vardı. Biz 18 milletvekilinden ne alırız onun hesabını yapıyoruz.
Şimdi biraz önce <clears throat> Özgecan'ı konuştuğumuz zaman sizin milletvekili aday adaylarınızdan eski il yöneticisi Dilek Durak hanımefendi de <clears throat> mesaj atmış. Konuyu gündeme getirdiğimiz için teşekkür etmiş. Başarılar dilemiş. Bir de 15 Şubat 16 Şubat Pazartesi günü Özgecan'ın yapılanları protesto etmek için tüm kadınlar siyah giyiniyoruz demiş. Bunu da ben size bilgi notu olarak vereyim. Şimdi Sayın Yıldırım, Türkiye'nin gerçeklerini görüyoruz.
Şimdi bir şey daha burada söyleyeyim.
Tabii.
Bunu saygıyla karşılarım. Bütün kadınlarımızın bu tür cinayetlere karşı birlik içinde dik durması, bunlarla ilgili dayanışma göstermesi çok takdire şayan bir iştir. Sadece bunlarla ilgili değil. Kadını bir meta olarak gören bir anlayışı, kadını reklam aracı gören bir anlayışı, kadını ötekileştiren, kadını aşağılayan bir anlayış, her anlayışa karşı da kadınlarımızın omuz omuza vermesi gerekir. Omuz omuza vererek bu anlayışlara artık bir dur demenin kadınlarımızın da erkeklerimizin de görevi olduğunu söylemek isterim ben.
Şimdi Sayın Yıldırım, <clears throat> AK Parti'nin 2015 seçimlerinden sizin söylediğiniz oy oranını alırsa anayasa değişikliğinden başka büyük hamleleri olacak mı? Yani Orta Doğu'da liderliği oynamak devam edecek mi? Oynama çabası.
Yani şu anda zaten AK Parti Orta Doğu'da da dünyada da sözü geçen bir siyasi hareket, örnek alınan bir siyasi hareket. Maalesef bizim bu siyasi başarılarımızı kimi çevreler emperyal